Ne arkadaşlar, şimdi kırmızı yapmışım, sarı da yaptım. Şimdi bak şimdi bir tane şöyle yapacağız. Birazcık gelmesin diye. Şimdi siyah seçmeyin lütfen. Kahverengi tamam. Kahverengi seçtiğiniz için kabul ediyorum. Tamam, teşekkür ederim kahverengi seçtiğiniz için. Şimdi kahverengimizi aldık. Şöyle de biraz daha batırayım. Yine olmadı. Kahverengimi şöyle görüyorsunuz. Bakalım şimdi yapıyorum. Ay, çok güzel oldu. İyi ki seçmişsiniz. Çikolata yiyelim. Anne, elimi çikolata rengiyle boyuyorum. Kahverengi tarafını. Çok seviyorum kahverengi. Şöyle çevirelim arkadaşlar. Renklerimize bakmaya dans için kahverengi bakmamız. Ne yapalım? Bu. Batıralım şöyle. Ay, daha güzel olmak üzeredir. Batırdım arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyorum. Oy, aa.
Derin nefes alacaksın. Ondan sonra nefesini tutup 10'a kadar sayacaksın içinden.
Dur. Batırdım.
Yapamadım. 10'a kadar saydın mı? Yavaş yavaş say.
Birazcık. Bye bye.